Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle The Finals'a başlıyoruz. Yayında oynadığımız bir seri oldu. Ee, inşallah beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.
And so I asked Mackenzie for a pre-release version and...
Scotty, we're on air.
Oh, uh, welcome back to the finals, the world's greatest game show. And this time we're virtually all in Las Vegas. There's no greater place to risk it all or destroy a building or two than under the glow of the neon lights.
Vallahi güzel gözüküyor şu an oyun.
And with risks and damages in the air, we're happy to have insurance company Holto as a proud sponsor.
Tanıtım videosunu güzel yapmışlar.
Holto, digitally insured, virtually secured.
Paraya falan dönüşüyor bile.
But even Holto can't protect our contestants from some tricky surprises this season, including our new gadget, the Vanishing Bomb.
Oo. İnşallah kasmadan donmadan sıkıntısız sonra oynarız.
Okay, it's time to give our fans what they want. Let's get started.
İzleyelim bakalım, merak ettim. The Finals. Vallahi ne diyor bilmiyorum ki ya. Esi mesi boş ver. İngilizce sıfır zaten bende. Hadi oynayalım beyler. Play. Quick play. Cash, cash. Cash'ten girelim o zaman. İnşallah güzel bir oyundur. Quick cash. Find out, grab the cash box. Take it to a cash out station. First time team to reach yirmi bin wins diyor. Şimdi Anas, Tıkuya, bunlar herhalde normal oyuncular. Keleşimiz varmış. Vallahi şu an pek anlayamayacağım. Onun için başlayalım hocam. Süre sayıyor orada. Silahlar bunlar olsun. Tam bilmediğim için.
Here we go! The Big Splash, the Powerhouses, and finally, the Boundless.
Herhalde takımları tanıtıyor. Biz kadın olmuşuz.
Unleash our contestants!
Oo. Cafcaflıymış lan.
Get ready for a mad cash chase to the magic number. Let's watch our contestants hustle, gather, and triumph in quick cash.
Ne yapacağımla ilgili bir kadın fikrim yok.
Scotty's called it. Time to see who has the speed and the strategy. There it is. Our first elimination has really ignited this match.
No more niceties out there. The Big Splash are washing over Vault one. And now the Big Splash's last contestant is trying to avoid elimination and a full team wipe.
Ne oldu? İki kişiyi yamulttum şimdi ben. Canım da çoğaldı.
Complete team wipe for the Big Splash.
Oğlum ne yapacağız bu parayı ya? Kanka paranın amacı ne? Onu fikrim yok ama.
Bizim adamı dövmüşler. Ne yapacağız oğlum bunu? Beni vurmasalar bari lan. Açık alanda yaptık bir şeyler ama. Aa, adamı canlandırıyormuşuz.
A long-awaited return to the arena for the powerhouses.
Kanka şu para ne oldu ona hala bir fikrim yok mu?
Pyro grenade out.
Ya bizim adamı farklı biri sanıyorum ya. Harita nasılmış?
Need assistance.
Aç şunu aç. Gördü beni ya. Ne yapacağız ki şimdi, bunun amacı ne? Dört kişi vurmuşum ben. Combat diyor falan diyor, bir şey diyor on beş dakikada. Ha, üç grup varmış. Biz ikinciymişiz herhalde şu an. Yo, veyahut da grubu söylüyor.
The Boundless have respawned. Let's see how they bounce back.
Ya on bin diyor, ben anlamadım o parayı nereye götüreceğiz? Ama haritaya falan çok güzel.
Oh no, just a single contestant left in the arena for the powerhouses.
Bakın yukarıda ne varmış? B B deyip duruyor. Lan ne kadar yukarıda bu? Hoş geldin Alixman. Ne yapacağım burada? Parayı buraya getireceğim herhalde. A veyahut da B mi diyor, şu on binliği mi getireceğim buraya, anlamadım ki. Sanki evde biri vardı ha. Kanka canım gitmez inşallah. Oh, gitmiyormuş. Ne bu? Vallahi koşturuyoruz ortamda ama biri var ama yukarıda mı buralarda mı anlamadım. Bizim on bin lira nerede? Bizim çocuklar ölmüş. La adam da yok, mal mal dolanıyoruz, koca harita yapmışlar. Bizim o... Aa, on bin lira yukarıda bizim. Aşağı düştü şimdi. He, yukarı götürüyor lavuk. Biri o parayı götürüyor.
The Big Splash are now just a single contestant away from a team wipe. The Big Splash are looking to make a name for themselves. First cash out started.
Ananı satayım, biri sıkıyor. Nereden sıktığını anlayamadım. O ne lan?
The Big Splash will need to try again.
Ha, bu canlandırma şeysiymiş.
Team wiped.
Şeyler yapıyorum ama.
We've got the powerhouses returning to the arena.
Adım Ali Osman. Alixman değil, pardon kardeşim, kusura bakma.
The Boundless have taken the lead for now.
Seni YouTube'dan gördüm. Grounded serisi takip ediyorum. Gayet iyi bir yayıncısın ama izleyiciler sanırım.
Fantastic steal by the Boundless.
Öyle kanka ya. Oğlum kaç kişi gelmişler? Herkes buraya gelmiş. Parayı gören burada. Bu adam dokuz kilo almış lan, beni de geçmiş ha. Hoş geldin kardeşim benim, teşekkür ederim. Elimden geldiğince bildiğim şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Aleykümselam Yusuf'cum, hoş geldin kardeşim benim.
Let's see whether the last member of the Big Splash will attempt to revive.
Ben şimdi doğabiliyor muyum diyecektim, doğabiliyormuşuz.
Misfortune for the Big Splash. Team wiped.
They'll need to wash away the mistakes they made there.
Benim oraya çıkmamla ananı satayım. Bu ne bu?
The powerhouses are back in the running with a turnaround.
Öldüm mü? Allah'ım ya Rabbim ya, öldük.
Brains and brawn from the powerhouses. They strategically steal a cash out. A long-awaited return to the arena for the Big Splash.
Bizim takımdan biri bizi satmış, bizi rakipten de birileri satmış.
This is exactly what the powerhouses needed.
Vallahi adamlar parayı götürdü herhalde.
They've pocketed our first cash out.
Aa, çatıda vur ona. Lan niye pıtık pıtık sıkıyorsun bot gibi? Neredeyim lan ben? Abi yeniliyorsunuz abi. Yeniliyorsunuz, yeniliyorsunuzdur abi. Tamam öyle yanım ya. Bana da öyle geldi. Oğlum burada bir yerde biri var ama.
The powerhouses are strong-arming Vault two.
Ha bak, Vault iki diyor. Vault iki diyor. Lan gördüm adamları kaldı. Neyse şuraya bir gideyim bakayım. Orada neymiş? Vuramıyormuşum, öğrenmiş olduk. on bin lira var.
Kaç. Topu gol.
The Big Splash are close to getting wiped. I feel for their lonely contestant out there. A bit of virtual catastrophe for the Big Splash.
Can azaldı biraz.
Team wiped.
They could find themselves in troubled waters now.
Herif parayı götürüyor. Burada. Kaç kilo aldın abi? Kilo almışsındır. dokuz almışım ya.
The Big Splash are rejoining the match.
Biri var. Ya sesleri kavrayamıyorum ki. Çok yakında biri varmış gibi ses geliyor. Parayı nereye götürdü lan? Daha yeni burada para vardı on bin lira. Bir de İngilizce ya. Cahil olduğum için hiç anlamıyorum Yusuf valla. Nereye gitti lan? Bizim adamı kaldırayım. Ama parayı oraya götürüyormuş. Şuradan oraya zıplat beni. Aynen öyle baba. Nerede para?
Sturdy stuff out there. The powerhouses have started a cash out.
Bilmiyormuş ki. İyi lan. Apex gibi çıkılıyormuş. Evet, on dokuz dakika kaldı. Cash ya da money'dir para. Ya ben parayı tam olarak ne yapılıyor onu anlayamadım.
We're halfway through the round and there's been plenty of action. Let's see how the next half will play out.
Hemen düştüm aşağıya.
Adversity for the Big Splash wipeout.
Adam aşağı mı atladı lan? Anan.
The Big Splash are back and ready to avenge that team wipe.
Jump pad ready.
Bu ne lan? Ne koydum bilmiyorum ha. Lan ne koymuşum buraya, yukarı çıkamıyorum. Bunlar ne koymuş buraya?
Ya öldüğüm yere bak ya.
That's a blow to the Boundless. Team wipe.
Abi topluyorsun, kasaya atıyorsun, sanırım en çok parayı alan kazanıyor. Şey gibi, Warzone gibi. Evde dörtte benim gibi profesyonel kafa tutamazsın abi. Oğlum ilk oynayışım, neyin ne olduğunu bilmiyorum ki. Tek kalmışım takımımda baksana. Tek başıma oynuyorum takım olarak. Neyse daha iyi olur. Daha çok kill. Ama yeniliriz işte.
Time's up and the curtain falls on this match.
Ya. Aldığın, oyunda aldığın karakterlere göre özellikleri oluyor da tam bilmiyorum.
And now we celebrate as one team of contestants becomes a group of rising stars.
He.
Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
Oyunun sesi çok fazla. İnşallah sesim iyi geliyordur ha. Ne oldu şimdi kanka? Hani bana ne yararı oldu bunun? Mor kazanır ama ya. Şimdi kim kazandı kanki burada? O yirmi bin götürmüş oğlum adamlar. Onlar kazanmış. Ben para götüremedim ki. Neyin ne olduğunu anlayamadım ilk başta. Mayın menü diyelim. Golden bilmem ne epik bir şey verdi herhalde bize. Zaten girerken bu gözüküyordu. yüz elli multibuç. Store. Ama güzel yapmışlar. Hoşuma gitti şeyi. Ekipmanlarımda yok ya, biz başlayalım abi biz. Büyük bir aydan devam. Bankit bak bu açılmış, bir de bunu deneyelim. Bankit ne oluyorsa. Büyük keş seçmiştik, bir de bankit seçelim. Şimdi o set seçildi mi ki? Ali Osman. Ali Cabbar gibi. Sen de benim gibi git Twitch'ten oyun oynayanlarla oyna. Gerek yok ha kardeşim. Aslında oyunu bilen biri olsa güzel olabilir de. Oyun çıkalı ayın sekizinden bile çıktı. dört gün olmuş diye biliyorum. Ha, buradan değiştireceğim o zaman seti. Ha, bunu yerine değiştirebiliyormuşum. Dur şu granite'i ver. Şeyler ekledim ama.
Now, the Steamrollers, the Ultra Rares, the Socialites, and finally, the Live Wires.
Ben de tam bilmiyorum ki abi, izlediğim kadar biliyorum. En son betasını yayınlanıyor. Benim oyundan haberim yoktu.
The stage is set. It's showtime.
Benim vardı da unutmuştum.
Advancing to deposit A. This is Bank It, as usual.
Sesim nasıl? Biraz sıkınca fazla gelebilir. Böyle bir düşürelim biraz.
But this time around, those coins can be picked up and banked. Plot Twist.
Bak üç bin dolar var orada. Onu gideceğiz herhalde.
It's on, Scotty. We've got our first elimination.
Millet kapışıyor.
The action is sure to ramp up now.
Hold on to your Isolt bucket hats, brought to you by Isolt.
Bizim adamı yediler lan. Kulaklık mikrofonunu kullan abi. İyi değildir o ya. Onun için kullanmadım onu. Bir arkalamasyon. Severim arkalamasyonları. Kim sıktı bana?
Oh, there's been a deposit, folks. Ka-ching for the live wires.
Mermim bitti ya.
Goo grenade set. Goo grenade out.
Lan bu şeymiş.
Ah, I love the smell of a fresh vault in the arena.
Öldürmeseler bari. Lan bir vurama öldü. Ölmemiş. Öldü şimdi. Neyse korkmadan oynayalım ya biraz. Bende beş bin var. Ben ne yapacağım? Parayı kasaya mı koyacağım?
The ultra rares just banked some coins.
Tossing a frag. Frag out.
Aa ölm. Aa başkası vurdu lan. Ölünce gidiyor hepsi ama. Aa. Abi depozit yeri üstündeki parayı koyacağım. Ama o zaman ben adam vurmayı oynamayayım da oraya gideyim.
Just what the doctor ordered, another vault.
Ben tüm parayı verdim şimdi başkasına. Başaramadım abi de öldürdü beni ya.
Abi git C S G O oyna, bu oyunu sarmaz. Yok lan, güzelmiş oğlum oyun. Hareketli, tam benlik. Ama işte ben adam vurmaya yöneliyorum. Para koymaya yönelmediğim için o biraz kötü oluyor. Üstümde bin lira var. Depozit koyuluyor. Biraz daha para kazanalım da öyle koyalım madem. Oğlum bir yerlerden hep ses geliyor ama.
A new vault in the arena, the ultimate omen of mayhem here at the finals.
Altında mı lan bunlar?
Socialize is loaded, but remember, in Bank It, heavy pockets can quickly become empty ones.
Bak şimdi bak bak bunları koymam lazım benim depozitoya.
Danger, up here!
Aç şunu, aç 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 aç. Ananın. Ya abicim. Bütün parayı verdik, adam koyuyor bak şimdi bak bak. Bütün parayı adamlara yedirdik lan.
And just like that, a new vault has appeared in the arena.
Oğlum kazanalım lan, biraz para verelim. Kimse para bak, adamlar para koymuş, biz koyamamışız.
Hold on, folks. A contestant from the Live Wires is a walking gold mine. It's either bank or bust for them now. Capture Vault five. Yes.
Kapı nerede?
There's a deposit! Every trickle of coins pushes the ultra rares forward. An eliminated contestant just left behind a huge pile of coins.
Güzel.
One member of the Ultra Rares jingling louder than a cash register.
Gene parayı kaybettik ya.
They've become a moving treasure trove and a potential jackpot mine.
Bizim adam vursa bari şunu. Vur vur vur, ben biraz vurmuştum ona. Ama diğeri geldi. Atamadı bombayı ya. Ulan harbi hiç para bırakmadık ha. Para topla abi, ölüyorsun. Gidiyorum, madem koymayacaksın alma para.
Coins banked by the steamrollers.
Ya mantığını çözemedik ki. Ben bir doğayım artık.
Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
Arkadan dolanıyor lavuk. Duvardaki bütün parayı toparlamışlar.
O ne lan? Buraya bir para bırakayım ya. Üstümde bin, bin lira var. Oyun bitecek. Nasılmış görelim para bırakma. Belki birileri... Aha.
We have a team very close to victory. Our contestants will really be keeping their eyes out for anyone hoarding coins now.
Elimize verdiler ya. Adamlar paraları iyi depoladılar.
The Ultra Rares just gave us an incredible coin-by-coin performance that's truly seldom seen.
Kazanmışlar.
On behalf of our sponsors, thanks for tuning in.
Ya o on dokuz binliği yatıraydık. Birinci olma şansımız vardı da. Ben gittim adamlar karşısında öldüm ya. Sana adam kırk dört bin lira yatırmış. Tabi birinci olur bu. Biz sonuncu olmuşuz. <laughs> bin dolar. <laughs> Ama oyun güzelmiş. Sarar yani o.